Bir Coldwell Banker sunumuyla daha merhabalar. Ankara Esat Caddesi'nin yoğun bölgelerinden bir tanesinde çok ilginç bir mülk geziyoruz. Hadi Erkan dostum, gel gezelim. Bir e, on yedi on sekiz tane merdivenle aşağı iniliyor. Aşağısı çok karanlık. Eskiden burası internet kafe ve bilardo salonu salonu olarak kullanılmış. Girdiğimiz zaman karşıda bir karşılama odası bizi karşılıyor. Bir tane küçük ofisçik, yaklaşık beş metrekare. Burada kırk metrekare bir salonumuz var. Salonumuzun bu tarafında bir mutfak var. Burada mazgal altı camlar var. Alçıpanla kapatılmış. Buralarda da mazgal altı camlar var. Kapatılmış. Bu salonumuzdan aşağıya indiğimiz zaman dev bir salon bizi karşılıyor. dört metre tavan yüksekliği var. Yekpare, sadece ortasında iki tane kolon geçiyor. yüz yetmiş yüz yetmiş beş metrekare tek parça bir alan düşünün. Çok yüksek tavanlı. Farklı iş kolları için kullanılabilecek depo olabilir, ofis alanı olarak kullanılabilir, atölye, imalathane olarak kullanılabilir. Değişik bir mülk. Kiracısına şimdiden hayırlı olsun. Haydi Erkan, gidelim.